Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi lan ben yaşıyorum. Ya, hepiniz arka bir giriş yapsaydım.
Sela Allah.
Arkadaşlar hemen bir giriş yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi GangBeast oynuyoruz. Bugünkü arkadaşlar amacımız, ben İtalyan esnafıyım. Berat ise çaycı Muselahattin Mahmut'un yani Türk esnafı, ben İtalyan esnafıyım. Onunla ilgili güzel bir şey yapıyoruz. Aslında arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Eğer bunları yapmazsanız yapmamış olursunuz. Lütfen yapın.
Oha kaç kişiyiz? 8.
8 maksimum 8 zaten. İnşallah ayrılmazlar diyelim.
Bir an 10 zannettim de ondan oha dedim. Aha en sevdiğim.
Oo.
Ha.
Oğlum ben İtalyanım kardeş. Kardeş.
Selamünaleyküm. Çay isteyen var mı hoca?
Oğlum nerede? Oğlum. Ali ne çayı, çay değil çay. Bak şöyle diyeceksin. Çay. Çabuk gırtlaktan gelen şey.
Hmm.
Biraz Fransız şivesi de olabilir yani Fransız.
Allahümme salli Sübhanallah, Sübhanallah. Oğlum namaz.
Kardeş bak gırtlaktan gel bak, yabancılarda eğer Müslüman dersen seni çiğ çiğ yerler. Seni terörist sanarlar yavrum.
Yalnız o adam kaslı adam böyle tek göz melekli böyle şey.
Çok garip duruyor. Kardeşim çay, çay bak şöyle boğazdan çay, çay ister misin çay?
Yalnız sende hiç eser kalmadı.
Eser? Şapka ginince öyle oluyor oğlum. Biz İtalyanlar zenginiz. Golf molf oynayan zengin esnafız oğlum biz. Değil mi? Bir boks da yaparız. Şey. Kardeşim şimdi sen çay satarsın, ben latte satarım. Sen çay diyorsun diye ben doğru latte işe yaramadı abi. Kardeş.
Ne oldu?
Arkada biri kaldı. Oğlum bak bir şey diyeceğim. Sizin orada en çok içilen içecek ne?
Çay oğlum başka ne olacak?
Lan ne çay kardeş, çay bu. Çay, çay sıcak havada bir ay çok kötü. Bak burada espresso, latte var, anladın?
Ya oğlum espresso, lattesi mu, bettesi mi ben anlamam.
Ya kardeşim yanlış diyorsun. Bak.
Espresso, kafeo.
Lan bak. Bak bak bak. Nasıl? Biraz bak.
Laktozu.
Ya sen konuşma abi.
Abi bana oradan bir çay getir.
Ya ne çay, çay yok burada. Anladın mı? Çay yok. İngilizler çay içer. Biz İngiliz'de İtalya. Bayıldım.
Oğlum çay istemiyorsunuz mu lan?
Sizin orada
Kahve mi dedin sen? Senin ağzını burnunu burada kahveni alırım.
lan kahveyi adamı. Sen hayırdır lan çay may.
Kahveni alırım lan.
Sen hayırdır lan çay may. Kahve mi? Kahve mi? Abim kahve kalmadı. Ne Türk kahvesi mi? Türk kahvesi.
Gelin oğlum siz hak etmediniz.
Türk kahvesi ne demek oğlum?
Siz
Türk kahvesi ne demek oğlum?
oğlum kahve dedim Türk kahvesi olur siz.
Lan kahvenin 40 yıl aklı vardır ama Türk kahvesinin 3 saniye bile yok. Gel oğlum buraya.
Oğlum Allah hasta hasta dinlemem lan.
Abim şöyle bayıl lan. Sen şimdi atmaz mıyım? Yürü lan. Bunlar da itfaiyeci. Bak bunlar da kesin video çekiyor. İki tane itfaiyeci ya da denk geldi. Hayır, hayır, hayır. Kurtaracağım seni. Yine de dostum.
Esnaf esnafın kardeşidir.
Esnaf esnafın dostudur.
Kurtar beni bayılacak. Lan benim Türk kahvesi. Lan kurtar beni. Lan çek.
Tutacağım.
Lan
Çekeceğim. Seni çekeceğim. Gel.
bayıl. <laughs> Bu arada adam çok kaslı ya. Böyle olmaz. Adalet nerede?
Kardeşim sizin en sevdiğiniz, sizde en sevilen yemek ne?
Bizde en sevilen yemek onu diyecektim evet.
Kuru fasulye ne? Kardeş ne söyle?
Kuru fasulye, pilav.
Abim kuru fasulye, pilav, iyi, iğrenç. Abi burada spagetti, makabakti, spagetti bak. Bol, bol İtalyano pesto sos. Abi şaplamıştı lan. Şapka kırmızı çizgim. Şaplamış.
Biz spagetti ekmekle yiyoruz yalnız.
Ne dedin sen? Şimdi siz bir de spagettiyi ortadan ikiye bölüyorsunuzdur.
Çatalla yiyoruz. Ciddi olamaz.
Ben bir daha gel sizi, sen Thanos gibi seni çatallayacağım boynundan.
Çatalla yenmiyor mu oğlum?
Çatalla, biz çatalla demiyoruz. Onun adı özel spagetti çatalı bir kere. Onun için özel çatal var.
Çatalino mu? Ne yani?
Spagetti o, tatameneto.
Spagetti mo, boku sardı o.
Bizimle dalga geçiyor, spagetti bok diyor. Seni bir daha gel spagetti gibi çevirip çevirip fırlatmazsam.
Seni kebap şiş yapacağım.
Kebapçı.
Evet.
Kebap.
Şişe geçireceğim yani.
Kebap.
Evet.
Alabiliyor musunuz ki o ekonomide?
Valla turistler alıyor. Biz de satıyoruz. Yani ben satmıyorum da yani.
Ha.
Bazı esnaf arkadaşlar.
Sen ne satıyorsun?
Ben çay satıyorum abi.
Ha. Nusret falan mı kebap satan?
Nusret benim çırağımdı biliyor musun? Nusret demişken aklıma geldi.
Yemin et.
Ben çaycı olarak <laughs> benim çırağımdı.
Ne yapardı?
Vallahi bok temizlerdi. Bir gün yem merak etmiş. Bok tokatlamaya başladı. Oradan işte gitti bütün dünyayı sardı.
Ha sen onu Nusret'i diyorsun değil mi? Tanıdım, anladım.
Ha işte o bizim o köydeki işte lan sen bizim köyümüzü nereden biliyorsun?
Aynen işte. Oh ha ha aynen.
Sen İtalyan değil misin?
Sen nereden biliyorsun lan bizim köyümüzü? Burada. Ha sen Nusret'i diyorsun, ben Nusret diye anladım. Nusret. Anla.
Nasret da kimdi Nasret?
Bizim köyde, pardon bizde köy demiyor, kasaba deniliyor. Bizim kasabadan.
Sizin kasaba hangi ülke?
Sen kendi mesleğini söyledin çaycı. Ben de kendi mesleğimi söyleyeyim. Ben özel gurme restoranında mükemmel yemek yapan bir aşçı, oranın patronu ve esnafıyım.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Aşçı, patron, esnaf. Gurme restoranında.
Ya bir de müşteri olaydın.
Zaten bizde her gün ücretsiz yemek veriliyor orada çalışanlara.
<laughs> Ne alaka o müşterilikle?
Kardeşim sonuçta tadıyor muyuz? Tadıyoruz. Yiyor muyuz? Yiyoruz. Kimler yemeği yiyor? Müşteriler.
İkisi de aynı anda atladı. Ya birisi birisine attı, diğeri onun arkasından ben de atlıyorum dedi yani.
Kader. Dayanamadı oğlum kader. Kader ne ya?
Ben insan bunca insanı ben mi öldürdüm dedi bu.
Aynen ya. İçi gönül, gönül. Aha en sevdiğim harita abi ya. Abi bak bizde sizde en sevilen çorba ne? Bizde bol üstünde nane yapraklı altında sakanası sosu olan altın içi adı da makarna olan bir çorba.
Yalnız bizim oradaki en
Sizde. Ay kaslı adam AFK. Döv lan şunu. Döv. Kaslı adam.
esnaf kardeşim gel kaçalım biz.
Lan dur. Atma.
Kaça atmayacağım atmayacağım kaçalım.
Bırak bırak kaçırma beni. Ben burada balık avlayacağım ya, müşterilerime sunacağım.
Yalnız şuradaki balık ölmez ki suda boğulmaz. Belki ama köpek balıkları yer.
Hayır. Lan bir bırak bir bırak bir bırak.
La dur la kaçıyoruz.
Lan bir bırak.
Al.
Hadi şöyle. Bak şimdi açıyorsun, ben buraya köpek balığı yakalayacağım. Müşterilerime satacağım, anlıyor?
Dur bekle. Yardım edeyim. Allah dur. Çek.
Ya kardeş çek şunu.
Allah.
Helal. Çek çek çek.
Ya kardeş bizim müşteriler bak sushi'ye mushi'ye bayılıyor. Balık lazım balık. Lan mı?
Allah şapkanı uçtu.
Şapka.
<laughs> Tamam anlaşabiliriz.
Şapka. Tamam. Bana köpek balığı avlarsan anlaşırım.
Nasıl avlayacağım ki?
Bak bekle dur göstereyim. Bak geliyor. Bak şurada kanca var.
Tamam şu kapağı açak da bir bekle.
Aç. Bak burada kanca var. Kancayla.
Kancayı bırak oğlum, o benim kancam.
Köpek balığı atakı.
Kancayı bırak.
Hayır.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Tamam al yap. Abim köpek balığı var orada.
Çekil.
O kancanın yerini değiştiriyor. Bak şununla yapacak. Bak şununla kancayı aşağı çek. Ve bunda yönünü değiştiriyor.
Git pislik balıksın.
Tut. Tut çek. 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 Niye çekmiyorsun?
Baby Lotu.
Baby shark. Abim bırak.
Italiano. Pipi pizza. <laughs> Pipi pizza. Italiano. Selamun aleyküm abi. Gel sana bir şey göstereceğim. Bizim gel gel bir şey yok abisinin gülü.
Abisi oyun istiyor o köpek balığı. Abisi oyun istiyor.
Gel oğlum.
Yardım edin.
Yok yok içeride kimse yok oğlum, ne kaçakçılığı bir bak. Sana
Yardım edin. Bu kim?
Kanıtlı adam burada lan.
Lan! Kanat işe yarıyor mu lan?
Vallahi olabilir. Adam tırmanıyor işte. Ama köpek balığından korktuğu çok bariz.
Biraz. Kardeş sizden sevilen çorba neydi? Ben söylemiştim.
Bizde en sevilen çorba işkembe.
İşkembe o ne be? Hayvanın neresi o?
Bir şey yok balık kardeş. Sana bir... Oğlum. Çay isteyen var mı? Oğlum bak oğlum siz çayın daha tadına bakmadan ne ön yargılı konuşuyorsunuz o? Oğlum siz... Sen kimsin lan? Bu... <laughs> O neydi lan?
Asis.
Oğlum. <laughs> Sıra da çekti.
Adam yaşıyor hala.
Neyse o adam ölecek. O rövaşatadan sonra hayatta kalırsa harbi bu adamda bir şey vardır ya.
<laughs>
Bak şunu da ağzına taktım gördün mü? La ben de kolum kaldı ha.
Adam geldi o sırada yaşıyor.
İntikam almaya mı geldin?
Adama rovaşata çek. Hayır. Tırman. Çek. Tutun Titanic. Titanic yap. Oğlum ya. Adamı tut var.
Adam tuttuğu için çıkamıyorum. Ha.
Maalesef.
Oyunda tırmanmayı unutmuşum lan. <laughs> O yüzden.
Nasıl tırmanılır?
Her şeyde en sevdiğim bölüm.
Tabii. Bak vurmayalım, bunları atalım. Tahtayı çek, sen bunları atıyorsun. Çek tahtayı. Çek çek çek. Lan çek de ben çekiyorum, sen at.
Tamam.
Lan bırak beni. Lan düşüyor. Lan yardım et. Yardım et.
Bırak lan.
Yardım çek. Tamam tahtayı çek, tahtayı çek.
Allahümme salli.
İn, çık çık çık. Lan beni attın.
<laughs>
Bari tahtayı çek, sen yaşa. Tahtayı çek.
Esnafın intikamını alacağım oğlum. Ne oldu?
Saldır saldır, boş ver. Saldır lan erkek adam dedin. Çek çek çek.
Baş başa kaldık he? Ne fark etti ki <laughs> zeka?
Atla. Atla ipini kes.
Osurdum.
Adam osuruğuna dayanamadı.
Adam her yerden hayatta çıkan adam dayanamadı yani buna. <laughs> Ha bu harita da çok iyi.
En sevdiğim oğlum. Gel abi bak buraları, bura bizim restoran. Görüyor musun bak buralar.
Bak adam melek adam. Oğlum süt.
Abi bak bura bizim restoran. Abi! Abi yardım et. Abi bizim restoranın inşaatında öldüm ben.
Yalnız şu bizi bırakmam. Ölürüm de bırak. Ölüyorum lan. Bırakmam. Kurtarın. Tat tat tat.
Şimdi bak tekrar altındaki yer tekrar düşüyor.
Tut tut.
Adam uçar gelir ha.
He o adam manyak adam.
Abi bunu aldırma, oyun bitiyor.
Yalnız bu tam bir şey değil.
Bunu alırsa oyun bitiyor. Sakın bunu kazandırma. Ya berabere bitsin ya da hiç kazandırma.
Hiçbir işlevi yok. Yandan yandan kazanıyor böyle şey.
Oyun bitiyor bak. 2 yıldızı var. Asla öl. Ya berabere bitsin.
<laughs> Öyle kazanma diyordu.
Berabere bitsin. Aşağı atla birlikte. Berabere bitsin hiç yokken. Sıkıştığın durumda aşağı atla onunla. Berabere bitsin, tamam mı?
Tamam.
Abi bizimki 2 yıldız oldu lan bizim Türk esnafı. İtalyan esnafı çok mu?
Çay çay. İtalyano. Ekmek o.
Sizde en sevilen tatlı nedir?
Bize en sevdiğin tatlı bekleve canım.
Bizde de karaçe. Bizde de karolaçe. Karolaçe. Oğlum ben hep dayak yiyorum. Şurada al çöpe gireceğim ben. Ben hep dayak yediğim için çöpe.
Esnafım gel beraber işbirliği kuralım.
Ya ben hep çöpe gir. Ya beni çöpe.
Ya çöpe girme işte çöp. Ben gireceğim.
Tamam al gir.
Ben gireceğim.
Tamam.
Tamam. Ha. Ya da şurada mı?
Gel dövelim, gel gel gel.
Lan Berat! Ya ben oynamıyorum abi. Ben oynamıyorum.
Neyse, Türk esnafın gücünü görecekler. Çay var mı çay isteyen? Çay var, çay var, çay var, çay var. Çay var lan. Çay var. Ne bakıyorsun? Çay var, çay var. Demli demsiz çay var. Başka bir şey yok. İki çeşit. Demli demsiz, hadsiz olma.
Adam sana dayanamıyor.
<laughs> Allahümme salli ala seyyidina.
Adam sana dayanamıyor.
Adamın tren, adam ezilmiyor trenin altında. Tren havaya kalkıyor onun yerine. Bu ne ya? Yalnız adam ilk puanını almış şu sarılardan.
Adam ama rovaşa da çekildi bir yerde. Bir o.
Adam, o adam bir şekilde ölüyor ya.
Yaşıyor ama ölüyor. Aa, en sevdiğim artık. Aa, bu harita çok güzel. Bu harita yeni geldi ama var.
Ben bu haritayı bilmiyorum.
Öyle bir güzel harita var ya. Bu şeyi kontrol edebiliyoruz. Ben burayı kontrol edeceğim.
Gel gel gel.
Çık çık. Otur çık.
Ben koruyacağım. Kapıyı tutacağım.
Tut bakalım, tut tut tut. <laughs> Bodyguard'a bak.
O içeride savaş deniyor. Film gibi ama.
Usta bitiyor bomba. İçinde Suriye dolu olan şeyler bitiyor. Bekle. Abi, abi bana gelmesin olay. Ya bana ne vuruyor? Bana vurma.
<laughs>
Lan ben de ara gittim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Senin bodyguardlığından kapıyı tutuyor. Opsiyonel.
Tutturu, tuttururu, turu, turu, turu,
Film sahnesinde niye masum olan ölüyor?
dırırırırı. Hangi tuşla çıkıyor?
Şuraya atla, şuraya atla, şuraya atla, şuraya atla, şuraya atla, atla, atla.
Yok, atlamayacağım.
Net kazandı. Net. Net kazanmadıysan. Oraya atla.
Yalnız o adam kazanırsa alıyor.
Hayır, berabere. Berabere bitir.
Aşağı atla ya da atlama, sen bilirsin.
Kuşlar alıp seni götürecek o sırada.
Yalnız sen
Kuşlar alıp seni götürüyor o sırada. Söyleyeyim. Adamı da kuş yere düşürdü.
Tutturu, tururu.
Kuş şeye kırdı. Abi Rovaşata'yı unutamıyorum.
Ben de.
Oha lan haritanın yarısı.
Kuş aldı götürdü adamı. Ve çaycı esnaf Hüso kazandı. Hüseyin Bey ne demek istersiniz? Demli var, demsiz var. Bakmanın lüzumu yok. İtalyanlara bir de bir şey demek isterim. Sizin yemekleriniz benim bokum gibi.
Arkadaşlar bunlara karşı çok dayanamıyorum arkadaşlar. Ben burada video atıyorum. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olmayı, bildirim açıp yorum yazmayı ve bağlantıyı kopyalayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bebe.